Merhaba arkadaşlar, kimya bilimi testimizde devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Mesela şuraya TYT 32 diyorum ya, bu 32 dediğimiz mevzu ne oluyor? Sayfa 32'deki sorular olacak. Nereden arkadaşlar? Gene aynı şekilde 2022 video defter notundan. Çünkü tekrar yazıyorsunuz ve soruyorsunuz. Hocam o testler nereden? Soru bankası mı diyorsunuz? Hayır arkadaşlar, video defterden devam ettiğimiz sorular. Peki ne demiş bize? Yaygın adının tuz ruhu olan bileşim formülü aşağıdakilerden hangisidir? Ne demiştik arkadaşlar? Şöyle sondan doğru başlayalım. NaClO dediğimiz şey çamaşır suyu. HClO'nun özel adını söylemedik. H2SO4 dediğimiz zatça, HNO3 dediğimiz şey neydi? Kezzap dediğimiz malzeme ve HCl dediğimiz şey tuz ruhu olarak karşımıza gelecek. Peki biraz yaygın adları tekrar edelim. Yaygın adı kezzap olan malzeme nedir? Biraz önce söylediğimiz gibi nitrik asit, yani HNO3'ün yaygın adı neymiş? Kezzap olarak karşımıza çıkacakmış. Devam edelim. Yaygın adı zatça olarak bilinen bileşim formülü aşağıdakilerden hangisidir? Ne demiştik? Saç yazar gibi aklınıza gelsin. Bak sanki saç yazıyor gibi zatça olarak diyeceksiniz. Karşımıza C seçeneği olarak gelecek. Yaygın adı çamaşır suyu olarak bilinen sodyum hipokloritin formülünü istiyor bizden. Sodyum hipoklorit dediğim şey NaClO, yani çamaşır suyu olarak karşımıza gene gelmiş olacak. Peki devam edelim. Şimdi diyor ki laboratuvar güvenliği ile ilgili aşağıdakilerden hangisinin doğru olduğunu söylüyor. Hiçbir şekilde laboratuvar derslerine geç kalınmamalı, gerekirse laboratuvarda yemek yenilmeli gibi bir hikayemiz yok tabii ki. Kesinlikle laboratuvarda yemek yemeyeceğiz. Deneylerde hız kazanmak için pipetlerle sıvıları puar yerine ağızla çekme gibi bir gaflete kapılmayacağız. Niye? Çok tehlikeliydi çünkü yutma gibi bir riskimiz var. İptal. Elimizde bir baz damlatılırsa nötralleştirmek için hemen üzerine kuvvetli bir asit dökmek gibi bir şey yok. Ne demiştim? Zayıf bir asit çözeltisi hazırlanabilir. Bak bunu eklersin, buna sıkıntı yok. Ancak nötralleştirmek için tam kuvvetlisini ekleme gibi bir gaflete sakın kapılma. Bazın yanına bir de ekstradan asidin zararıyla karşılaşmış olursun. Ya ne dedik? Bir çözeltisi varsa zayıf bir asit çözeltisi eklersin ya da bol bir şekilde suyla yıkaman lazım. Yani buna da yalan bir ifade edeceğiz. Deney yaparken suyun üzerine asit eklemeyiz. Arkadaşlar buraya çok dikkat edin demiştik. Asidin üstüne su eklersen su zerreciğini parçalıyor, patlamaya ya da duman çıkmasına, sıçramalara sebep olabiliyordu. Bu yüzden demiştik ki asitin üstüne su değil, suyun üstüne asit eklemeyiz. Aha da bu istediğimiz bir mevzu değil mi? Aynen öyle. Yani cevabımız D seçeneği olacak. Diğerine bakalım. Maddeleri tanımak için önce koklamalıyız. Maddeleri koklamayın demiştik. Hatta koklamak zorunda kaldığınızda bile şöyle uzakta tutarak elinizde böyle azıcık azıcık getirecektiniz. Koklamak yok. Yani burası yasak.
Altıncı sorumuz diyor ki yukarıda verilen güvenlik işaretinin kısa anlamı aşağıdaki seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir? Bak herhangi bir zemini sürtmüşün ve kanamış gibi bir şey kesici delici alet gösteriyor değil mi? Yani kesici cisim güvenliği şeklinde karşımıza getireceğiz. Cevabımız D seçeneği olacak. Devam edelim gençlik. Bu sefer diyor ki güvenlik işareti sembolü ve anlamları. Diyor ki laboratuvar koşullarında uyulması gereken bazı güvenlik işaretini yukarıda ben sana verdim. Buna göre aşağıdaki işaretlerin anlamlarını doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi birinci olarak yapılacak bir deneyde çok sıcak bir yüzeyin olduğunu gösterir mi? Gösterir. Yani eldiven kullanman lazım, sıcak bir yüzey var. Parlama olabilecek bir deney olduğunda güneş gözlüğü takılmalı. Güneş değil gençler, bu gözlük ne demekti? Koruyucu gözlüktü. Güneş gözlüğüyle bir alakası var mı? Yok, gitti. Temiz kıyafetler kullanılmalı. Bu adamın özelliği temiz kıyafet değil. Laboratuvarda girdiğin zaman koruyucu kıyafet giymen lazım. Yani temizlikle bir alakası yok. Bu koruyucu kıyafet şöyle bir şey de olabilir. Yani radyasyondan koruyucu bir kıyafet de olabilir. Herhangi bir virüs bakteriden koruyucu bir kıyafet de olabilir. Ya da zehirli bir gaz salınımı vardır. Bunların kumaşın üzerinde ya da derinin üzerinde etkisi vardır. Bundan koruyucu bir kıyafet de olabilir. Demek ki hangisini doğru olarak verdik arkadaşlar? Yalnızca X şıkkı, yani A seçeneğini doğru olarak verdik. Devam edelim gençler. Aşağıdakilerden hangisi çevreye zararlı maddenin sembolüdür? Bu ne demekti arkadaşlar? Çizgi üstünde ateş yanıcı bir maddeydi. Herhangi bir tarafa bir şey dökmüşüm. Bak eli aşındırmış, yüzeyi aşındırmış. Buna aşındırıcı yani korozif madde demiştik. Hastanelerde en çok gördüğümüz bir bölgeydi. Bu neydi arkadaşlar? Röntgenlerde falan görüyorduk ya. Bu radyoaktif yani radyasyon yayıcı bir bölge olduğunu simgeler. Kuru kafa ve iki tane kemik görürsen bu neydi arkadaşlar? Toksik yani zehirleyici bir madde olduğunu simgeler. Eğer ki sen ölü balık ya da doğada kurumuş ağaç görürsen bu nedir? Çevreye zararlı bir madde olduğunu gösterir. Yani cevabımız Bolivya olarak karşımıza gelir. Devam edelim. Aşağıda verilen güvenlik işaretlerinden hangisinin anlamını ben sana yanlış verdim diyor. Şimdi birincisi alerjik deri reaksiyonlarına neden olur? Tahriş edicidir diyor. Burası için doğru diyeceğiz. Yani tahriş edici madde olacak. Bu neydi arkadaşlar? Patlamaları, çatlamaları gösteriyordu. Yani kıvılcımda, ısınmada, alevde, vurmada, çarpmaya maruz bırakırsam ben patlarım diyor. O zaman bu patlayıcı madde sembolü, yani doğru diyorsunuz. Şimdi buraya geldiğimizde havasız ortamda bile yanan tutuşturucularla temas edilmemelidir diyor. Şimdi havasız ortamda bile yanar bölgesi arkadaşlar şöyle tıt tıt.
Burada bir değişiklik yapacaktık. Burayı muhtemelen hepsini bir çözeyim. Burası herhalde değişecekti ama burası eski kalmış. Tekrar bir çözelim, ondan sonra gelelim. Su ve doğadaki canlılara zarar verir ekotoksik madde. Bu adam neydi? Ekotoksik madde olarak geliyor. Metalleri ve canlı dokularını aşındırabilen madde, aşındırıcı korozif madde. Aynen öyle. Şimdi gençler bu normalde şeklimiz yanıcı madde olacaktı. Burası yanlış oldu. Şöyle alevli olarak çıksın bu. Tamam mı? Öyle yapınca doğruyu işaretlemiş oluruz. Çünkü normalde doğruydu. Şekli değiştirmeyi unutmuşuz. Şekli hemen değiştirelim. Ben burada sizi deniyorum. Hepsi doğru olacak burada. Tamam. Şimdi gelelim diğerine. 10. soru. Yukarıda verilen kimyasal maddelerin etkilerinde yer alan tehlike uyarı işaretleriyle eşleştirilmesi hangi seçenekte doğru verilmiştir? Bak bu neydi? Yanıcı madde. Neredeyim? B seçeneğinde. O zaman 1'in B olduğunu, ya da şuraya yazayım ya. 1'in B olduğunu gördük. 2 neydi? Çevreye zararlı yani ekotoksik madde olarak geçiyor. Bunun C olduğunu söyleyeceksin. Buradaki bölgeye geldiğimiz zaman bu yanıcı yani oksitleyici madde olacak. O zaman buraya da A olarak getiriyoruz. Yani B, C, A şeklinde gelecekmiş seçeneğimiz. Nerede o da? A seçeneği olarak karşımıza geliyor. Peki devam edelim. Bakın bir tane bir görsel var. Bize diyor ki katı sıvı ve homojen karışımları kaynama noktası farkından yararlanarak yapılan ayırma yöntemine damıtma yani destilasyon diyoruz. Burada destilasyonun bir tanımını verdik ve destilasyonda kullanılan malzemeleri gösterdik. Burada bize diyor ki yukarıda verdiğim damıtma düzeninde aşağıdaki laboratuvar malzemelerinden hangisi bulunmaz? Şimdi neler bulunuyor bir bakalım mı? Şu amcanın adı ne? Biz buna termometre deriz değil mi? Hocam termometre şekline geliyor. Şu amcanın adı ne? Cam balon değil mi buna? Burası ne olacak? Cam balon şeklinde isimlendirilmiş olacak. Şuradaki düzenin bak bir yerden su girişi geliyor, bir taraftan çıkıyor. Bunun adı ne? Buna geri soğutucu diyeceğiz. Geri soğutucu ya da direkt soğutucu da diyebiliyorlar. Peki şuradaki amcanın adı ne? Bak boğaz kısmı düşük yani küçük, geriye doğru genişleyen Erlenmeyer diyeceğiz buraya da. Erlenmeyer şeklinde isimlendirmiş olacağız. Buraya geldiğimizde Bunsenbeki diyoruz arkadaşlar. Bunsenbeki yani bek alevi şeklinde gösterdiğimiz bir sistem. Peki şurayı da söylersek bunu da anlatayım ben size. Buraya da 3 ayak diyeceğiz. 3 ayak dediğimiz bir malzeme olarak geliyor. Peki cam balon var mı? Hocam var. Erlenmeyer var mı? Var. Soğutucu var mı? Var. Termometre var mı? Var. Dereceli mezur diye bir şeyden bahsetmemiş bize. O zaman cevabımız ne olacakmış? Dereceli mezur olarak karşımıza gelecekmiş.
Peki devam edelim. Bize diyor ki yukarıda verilen laboratuvar araç gereçlerinin adları aşağıdakilerden hangisinin doğru olarak verilmiştir? Birinci olarak gösterdim. Bak yukarısı ince, aşağıya doğru genişten bölgenin adı ne? Erlenmeyer değil mi? O zaman buna biz Erlen diyeceğiz. Yani büret, beher, beher değil. İkinci madde neydi? Dereceliydi. Huni biçiminde geliyor. Huni diyorum işte. Düz silindir bir biçiminde geliyordu. Buna ne diyoruz? Beher glass adını veriyoruz arkadaşlar. Bunun adı ne olacakmış? Beher glass. Beher glass diyoruz. Zaten seçenek ortaya çıktı. Devam edelim gene de. Bunun adına ne diyeceğiz arkadaşlar? Bak ince üste doğru gelmiş. Buraya balon joje şeklinde söyleyeceğiz değil mi? Neden? Bak dereceli, dereceyi işaret koymuş. Ne kadar dereceli? 500 milimlik bir balon joje almışız. O zaman bunun adı balon joje şeklinde karşımıza geliyor. O zaman cevabımız bizim D seçeneği olacakmış. Peki diğerine bakalım. Diyor ki bir kimyasal madde şişesi üzerinde sadece aşağıdaki sağlık ve güvenlik amaçlı temel işareti bulunmaktadır. İki tane işaret koymuş. Çizgi üstüne alev, normal doğada bulunan ölü balık ve ağaç resmi var. Bu neydi arkadaşlar? Burası yanıcı maddeyi simgeler değil mi? Yanıcı madde. Burası neyi? Ekotoksik maddeyi. Eko yazamadım. Toksik yani çevreye zararlı bir madde olarak söyleriz. O zaman ne olacak? Yakıcı, toksik. Bak bu adam neydi? Yanıcıydı. Gitti. Yakıcı gitti. Yanıcı olabilir. Çevreye zararlı yakaladım. O zaman cevap C seçeneği şeklinde karşımıza gelecekmiş. Peki bir diğer sorumuzda diyor ki aşağıdaki laboratuvar malzemelerinin hangisinin kullanıldığı yerler yanlış verilmiştir? Erlenmeyer'i kullanmak istediğimizde nasıldı? Şöyle bir malzemeydi hatırlayın. Üst tarafı inceydi. Şöyle sallayabilmemiz için yapılan bir etkinliği vardı. Özellikle analitik kimya laboratuvarında titrasyon işlemlerinde. Titrasyon bu hani ince uzun bir büret dedik, vanalıydı ya. Vananın içerisine alta bir tane erlen koyuyoruz. Erleni şöyle sallayarak titre etme, yani asitle ve bazı birbirine nötralleşme sistemi uyguluyoruz. O zaman biz bu amaçla kullanabiliyoruz. Beher glass dediğimiz şöyle silindir biçimindeki cam malzemeyle de dereceleri vardı. Bu adam titrasyon işlemlerinde ve belli hacimlerde sıvı alınması için kullanılan altı musluklu boru biçimindeki cam malzeme değil tabii ki. Beher glass bu. Yani bunu çözelti hazırlamak için kullanabileceğim bir malzeme ama altında musluk falan göremezsin. Bu dediğimiz bizim ne? Büret diye açıkladığım vardı ya. Bakın şöyle geliyordu. Şöyle aşağıya doğru geliyordu. Şöyle tekrar çıkıyor. Şurada da bir tane vana koyuyorduk. İşte biz buna ne diyormuştuk? Büret adını veriyormuşuz. O zaman yanlış seçeneğimiz Bolivya. Devam edelim gene de. Cam balon dediğimiz olay şöyleydi. Şöyle genişten geliyordu. Çözelti hazırlamak için ısıtma ya da soğutmada, kaynatmada, damıtmada kullanabileceğim bir tane cam malzeme olarak geçiyordu. Ayırma hunisi dediğimiz malzeme. Ayırma hunisinde de şöyle gelmiştik. Şöyle bir genişlik geliyordu. Sonra da aynı şekilde buradan gidiyordu. Şuraya da bir tane vana koymuştuk.
Sıvı sıvı heterojen, yani birbirinde çözülmeyen iki tane karışımı ayırmak için kullandığımız bir yöntemde mesela zeytinyağı ve suyu birbirinden ayırmak için diyebiliriz. Peki pipet dediğimiz bölge şöyle inceden bir maddeydi. Bunun içerisine puar koyuluyordu arkadaşlar. Pipette istediğimiz hafif milimli maddeleri çekmek için kullandığımız malzemeler arasındaydı. Bu çok hassas ve az miktardaki sıvıların eklenmesindeki ya da ölçümü yapılmasındaki istenilen bir bölge. Yani ne kadar eklemiyorsun? 2 milim ekliyorsun, 3 milim ekliyorsun. Bunun için kullanacağım malzemeler arasında yer almış olur. Evet arkadaşlar, bu testimizin de sonuna geldik. Böylelikle birinci üniteyi bitirmiş olduk. Şimdi ikinci üniteye geçeceksiniz ancak soru bankasına geçiyorsun. Artık soru bankasında birinci üniteyle ilgili hiçbir soru bırakmaman lazım. Yani şu andaki ödevim bu. Soruları çözmeden ikinci üniteye geçiş yasak. Tamam mı? Asla video izlemiyorsun. Asla geçmiyorsun. Nereye gidiyorsun şu anda? Hemen birinci ünitesinin testlerini çözme. Kitaptaki bütün testleri çöz. Kendi başına çöz. Senden şunu istiyorum. Çözemediğin oldu mu? Aç video defteri hemen. Karıştır şöyle hızlıca. Nerede hata yaptın? Nereyi bilmiyorsun? Nerede yanlış yaptın? Bulmaya çalış. Bu sana çok şey öğretecek. Bulamadın, son çare pat diye kare kodu okut. Ondan sonra beni tekrar göreceksin. Bu sefer soru bankasının çözümlerini orada yapmış olacağız. Ama biz sizin son çareniz olacağız. Tamam mı? İlk önce öğrenme için senin karıştırmanı istiyorum burayı. Yani kitabı otur karıştır. Görkem Hoca nereye anlatmadı ya da anlattı nereye kaçırdım diye düşün. Oradaki bulduklarını hemen bir tane kağıda not al. Bu senin eksik olduğun ya da geliştiremediğin bir bölgendir. Ondan sonra buradaki sıkıntıyı halledip hemen ne yapıyorsunuz? Bir sonraki yeni üniteye başlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.